İyi mi yaptık, kötü mü yaptık kesinlikle bilmiyorum. Başımıza bir bela mı aldık? Bunun bir tık üstü olamamalı yani çünkü. Herkes diyecek ki ya o yakışıklı çocuk demek ki Furkan o. Evet, o Furkan buymuş.
O zaman benden sonra tekrar et. 3, 2, 1, kayıt.
3, 2, 1, kayıt.
Harika.
Evet sevgili izleyenler.
Dur, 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 dur. Acele etme. Dur.
Hayır! <laughs> Bu bir kabus olmalı. <laughs> Evet sevgili izleyenler ve aynı zamanda dinleyenler de olabilir. Çünkü artık birden fazla platformda biz birden fazla şekilde yayın yapmaya başlıyoruz bu video itibariyle.
Evet, artık görüntülüyüz.
İyi mi yaptık, kötü mü yaptık kesinlikle bilmiyorum. Çünkü Furkan yaklaşık <laughs> 3 saattir bir şeyleri test ediyor ve görüntülüye geçmekle başımıza bir bela mı aldık? Yoksa <laughs> her şey bizim için daha mı iyi olacak hiçbir fikrim yok. Çünkü az önce yani neredeyse ütüyü fişe takıp takmadığına kadar, içerideki kravatının üstündeki çizgilerinin sayısına kadar test etti ve şu an bence yeryüzünde alınabilecek en kaliteli kaydı almış oluyoruz. Bunun bir tık üstü olamamalı yani çünkü. Bizi kesinlikle ve kesinlikle kusurlarımızla kabul edin lütfen.
Hı.
<laughs> Bu benim için önemli gerçekten ama Furkan için daha önemli. <laughs> Ya bizi günahlarımızla kabul edin arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli ve biz de şunun farkındayız.
Evet.
Furkan da farkında eminim ki. Biz zaten çok amatörüz ve henüz yolun başındayız. Ortaya mükemmel, harika ötesi şeyler koymaya da çalışmıyoruz. Elimizden geldiğince siz de bize hak vereceksinizdir. Beğenenler olsa da şimdiden teşekkür ederiz.
Evet Ali Bey, şimdi bize bir özet geç ya. Ne olacak 3. sezonda, neyi farklı yapacağız? Hani böyle milleti bir gaza getirdik, 3. sezon uçacağız, kaçacağız dedik ama gerçekten uçacak, kaçacak mıyız yoksa yalan mıydı yani? <laughs> Neydi?
Ya uçacağız ya kaçacağız yani öyle görünüyor. <laughs> Görüntülüye geçme fikri çok iyiydi. Hatta dinleyicilerimizden bir tanesi şöyle dedi bana. Ya çok güzel konuşuyorsunuz. Çok güzel şeyler anlatıyorsunuz. Sizi dinlemek çok keyifli. Ama görüntünüz olsa daha iyi odaklanırız. Ve bu dinleyenler için de daha iyi olacaktır. Yani tamam, biz zaten bunu Spotify'da ya da Apple Podcast'te, Google Podcast'te paylaştığımız zaman görüntümüz olmasa da olacak. Ama en azından YouTube'da veya Instagram'da veya herhangi bir görüntülü içerik paylaşabileceğimiz bir platformda artık insanların zihninde de bir silüet oluşacak. Herkes diyecek ki ya o yakışıklı çocuk, o sakalları olmayan yakışıklı çocuk demek ki Furkan o. Evet, o Furkan buymuş <laughs> diyebilecekler. Ben o yüzden birçok dinleyicinin de çok mutlu olacağını düşünüyorum.
Evet, yani insanların gözlerine şöyle bir şey gelecektir diye düşünüyorum yani. Ne gelecek bilmiyorum da. <laughs> Ama insanlar şimdi şöyle...
Sağ tarafı kapatıp yapıyorlarmış. Beni editle sağa alma lütfen. <laughs>
Çünkü ben ilk biz Ali ile şey tanışmıştık. Yani böyle sadece sesli tanışmıştık.
Ben de onu anlatacaktım.
Bir Discord üzerinden, bir uygulama üzerinden tanışmıştık. Sadece sesiyle tanıdım yani ilk önce öyle tanıştık ve oradaki gözümde böyle daha zayıf, böyle yuvarlak gözlükleri olan birisi canlanmıştı gözümde.
Beni daha entelektüel sanıyordu ama şu obur...
Böyle zıpır böyle bir...
<laughs>
<laughs>
Obur zıpır bir şey çıkınca kendi de şaşırdı. <laughs>
Aynen, şeyi görünce, gerçekte resmini görünce Allah Allah dedim ya, bu ses nasıl çıkıyor falan diye. Sonradan alışıyorsunuz, alışıyorsunuz. Biraz gözleriniz kanayabilir ama sonradan alışacaksınız diye umuyoruz. Yani inşallah.
Şimdi aslına bakarsan Mesut'la Yunus Emre'nin de ismini anmamız gerekiyor bence. Biz ilk başta dört kafadar arkadaş kendi aramızda bir konu belirleyip saatlerce konuşuyorduk böyle internet üzerinden.
Evet.
Hepimiz farklı yerlerdeydik. Sonra işte biri askere gitti, biri evlendi, çocuk oldu vesaire. Birazcık dağıldık ve sonrasında da bir fikir atıldı ortaya. Dedik ki podcast olarak devam etsek biz Furkan'la ikimiz vaktimiz varsa eğer müsaitsek. Ben o zaman henüz evlenmemiştim. <laughs> Evlendikten sonra da karım izin verdiği için hala devam edebiliyorum.
Göster, göster, yüzüğü göster.
<laughs> Evet, o çok önemli bizim için. Ve sonrasında da bir deneyelim dedik. Gerçekten de ikimiz de cesaretlendik. Hayatım boyunca normalde sosyal medya platformlarında dahi pek fazla içerik paylaşmamış bir insanım. Yani şu an benim en çok aktif bir şekilde kullanılan hesaplar nedir? Twitter ve Instagram hesabıdır. Bu hesaplarda pek fazla paylaşımım dahi yoktur benim. Yani benim için özellikle internet üzerinde kendime dair bir şeyler paylaşmak gerçekten bu şu anki günümüzde birçok insan için dünyanın en normal şeyi olmasına rağmen benim için cesaret gerektiren bir şeydi. Zannediyorum aynı şey Furkan için de geçerli. Onun için de bir cesaret gerektiren bir meseleydi bu, değil mi?
Yani evet, ben aslına bakarsan Kafa Üstü Düşünce Projesi benim için ilk değildi. Yani birçok şeyi böyle işte dergidir, YouTube kanalıdır, web sitesidir vesaire. Hep böyle yayınlanma aşamasına gelip yarıda kestiğim, bıraktığım birçok proje olmuştu. Bu da onlardan birisi olma yolunda ilerliyordu aslına bakarsanız. Her şeyi hazırdı. Ya hemen hemen her şey hazırdı. İşte altyapısı nasıl yapılacağına dair araştırmalar, belki ufak tefek logo çalışmaları, hangi programla editleneceği vesaire falan ama onu yapacak cesareti bulamıyordum açıkçası. Ama bu noktada imdadıma Ali Bey yetişti. Ali Bey olmasa şu an Kafa Üstü Düşünce'de olmazdı aslına bakarsanız.
Yani
O çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
şunları da söyleyeyim. İşin çok büyük bir kısmını Furkan yapıyor. Gerçekten de anlattığı gibi böyle o yapbozun sadece o bir parçasıymış. Ben de oraya gelmişim. Hani önemli bir parça <laughs> olduğunu zannediyorum ki birazcık daha ilerlemeye devam ettik.
Evet, harika.
Şundan bahsetmemize izin verin. Çünkü bu arada şey gibi oldu bu. Let me kalıbı çok kullanılıyor ya İngilizce'de. Ben Türkiye'de kimseye böyle demezdim yani hani <laughs> şundan bahsetmeme izin ver. <laughs> Hayırdır yani, neye izin veriyorsun? Şimdi ben şu an Dublin'de yaşıyorum. Furkan da Şanlıurfa'da ve biz bu kayıtlara, bu yayınlara ilk başladığımız zaman da ben Adana'da yaşıyordum. Sonradan buraya taşındım ve ikimiz de farklı şehirlerde olarak baştan sona kadar biz bu işi yürüttük ve gerçekten kolay değil. Gerçekten işin arka planında inanılmaz bir emek, inanılmaz bir çaba ve ciddi bir meşakkat var. Özellikle görüntülü yayına geçme fikrimizden sonra şu ilk taslak kayda veya ilk yayınlayacağımız kayda ulaşana kadar bile herhalde 6-7 hafta oldu mu bilmiyorum ama ben
Evet. Belki daha fazla.
evet neler neler yaşadık. <laughs> Kısaca buradan bahsedelim mi biraz?
Olur, olur, gayet iyi olur. Çünkü <laughs> bir şekilde kayda geçmesi lazım. O çaresiz çabalamanın kesinlikle kayda geçmesi lazım.
Şimdi Furkan dedi ki biz görüntülüye geçmeliyiz abi, böyle olmuyor. 3 takipçiyle nereye kadar dedi. Ben de <laughs> dedim ki haklısın, gerçekten de 3 takipçiyle olacak gibi değil bu. Ve gerçekten ortaya güzel ürünler koyduğumuzu düşünüyoruz. Bunların hakkının verilmesini istiyor yani insan bir yandan da. Ben kesinlikle hiç hazır değilim görüntülüye ama dedim ki evet, madem öyle, madem ki elimizi taşın altına koymamız gerekecek. Tamam, hangi kamerayla, hangi mikrofonla, hangi tripod bile yoktu yani bende. Hiçbir malzemem yok. Görüntülüye geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz? Hemen araştırdım. Yaşadığım şehirde ücretsiz bir şekilde yararlanabileceğim bir stüdyo bulabilir miyim diye. Hani şu an için masrafları biraz kısmaya çalışıyorum açıkçası. Ve iki tane kreatif stüdyo buldum. Bunlarda çok güzel kamera da var. Gerçekten çok güzel ışıklar, ses sistemi vesaire, her şey çok harika. Ama <laughs> ben hayatımda böyle şeyler kullanmadığım için nasıl kullanacağımı bilmiyorum. İşte biraz Furkan'a soruyorum, biraz araştırıyorum, biraz deniyorum. Bir deneme, iki deneme, üç deneme. Birinde ses oldu, birinde görüntü olmadı. Birinde şu eksik oldu, birinde bu eksik oldu derken en son bu noktaya kadar geldik ve eminim ki bunu paylaştıktan sonra şunu göreceğiz. Bir takım eksikliklerimiz var. O yüzden de yayının başında bunu da söyledim. Gerçekten kümülatif şekilde ilerleyen bir süreç olacak bizimkisi. Umulur ki ilerleyen aşamalarda çok daha iyi yerlere gelebiliriz. Teknik açıdan en azından.
Evet, Şanlıurfa tarafını da herhalde anlatmak bana <laughs> düşecek. <laughs> Şöyle yapalım. Şanlıurfa tarafı bir tık daha farklı ilerliyor. Ben de benzer araştırmaları yaptım. Yani işte Şanlıurfa'da <laughs> da acaba bir stüdyo bulabilir miyim üstelik bedava falan.
Burada elektrik yok, su yok falan.
Yani araştırma yaptığım zaman sadece işte 1+1 stüdyo daireler falan çıkıyordu şeyde. <laughs> Ben de sonra düşündüm, benim evim 1+1, neden kendi stüdyomu kurmayayım deyip.
<laughs> Harika.
Aynen şu an o şekilde iki tane şey var, masa lambam vesaire var. Üniversitede aldığım kameram var karşıda, beni o çekiyor. Tripodum falan vardı zaten, o konuyla biraz ilgiliyim. Yıllar sonra, yaklaşık 10 yıl sonra işe yaradı. Yani 10 yıl olmuştur herhalde, boş duruyordu tripod. Onunla vesaire falan böyle bir kendi stüdyomu kurmam gerekti. Yani aslında bayağı da masraf yaptık yani Ali de ben de. Yani hiç aklımıza gelmeyen şeylere bayağı bayağı para harcadık. Yani öyle az harcamadık. Mikrofondur, onun ayağıdır, işte ışıklardır, birçok böyle ufacık kabloya dünyanın paralarıdır, küçük yakalama kartları vesaire falan. Bilmediğimiz, görmediğimiz, hayatımızda olduğundan haberimiz dahi olmayan birçok şeye para ve zaman harcadık. Bu noktaya geldi. <laughs> Bundan dolayı da bu parayı çıkarmamız <laughs> lazım bir yerden.
<laughs> Ama bak çok ilginç bir yere parmak bastım bence. Şimdi bir insanı havuza attığın zaman veya bir denize attığın zaman o hiçbir şekilde yüzmeyi bilmiyorsa mücadele eder ve bir şekilde o yüzmeyi öğrenir, değil mi?
Hı hı.
Yani biz de bu yayıncılık mı diyeyim ya da podcastçilik mi diyeyim, ne dersen adına.
Hı hı.
Bu havuzun içine kendimizi attık ve bocalaya bocalaya bir şekilde çırpına çırpına, kulaç ata ata bu işi öğreniyoruz gibi geliyor. Ve hayatımızın her alanında da bu durum aslında bence böyle. Biz zaten her yönüyle bildiğimiz süreçlerde yeni şeyler öğrenemiyoruz. Ama biz burada bilmediğimiz bir şeyle alakalı bir şeyler yapmaya çalıştığımız zaman gerçekten emek ve çaba sarf etmemizin karşılığında aynı zamanda bir şeyler öğreniyoruz. Bu bize çok şey katıyor. Ben geriye dönüp baktığımda 2 yıldır bu işi yapıyoruz. 2 sezon yaptık ve şu an 3. sezona başlıyoruz bu videoyla. Geriye dönüp baktığımda gerçekten çok şey öğrendim. Yani sen eminim daha çok şey öğrendin. Çünkü bizim videolarımızın teknik altyapısını diyeyim çok çok büyük çoğunluğuyla neredeyse tamamını Furkan yapıyor. Öyle olunca Furkan için bence daha da inanılmaz katkılı bir süreç oldu, öyle değil mi?
O hem de nasıl, hem de nasıl. Yani bilgisayarla uğraşmayı seviyordum ama ya yeri geldi ya yeter artık hani <laughs> yeni bir şey öğrenmek istemiyorum dediğim noktalar oldu yani ki aslında buradaki hani birçok şey öğrendim, birçok program öğrendim ama herhalde onların arasında en öne çıkan şey bence şu oldu ki en değerlisinin de o olduğunu düşünüyorum. Bir şeyi yapabilmekten bir şeyi daha hızlı, daha çabuk, daha pratik yapabilmeyi öğrendim bu süreçte. Çünkü gerçekten bu şekilde yapmazsan 20 bölüm podcast yapmak, bunları işte kurgulamak, yayını hazırlamak, sosyal medya paylaşımlarını yapmak, bunu belli bir zaman zarfında yapmak harbiden bir kabus olabiliyor. Olabilirdi yani. Birçok şey öğrendim, birçok programı kullanmayı öğrendim ama aslında bunların tamamını daha efektif kullanabilmeyi öğrenmek, bu bakış açısıyla olaylara, durumlara yaklaşabilmeyi öğrenmek herhalde aralarındaki en altın, en tatlı şeydi. Ki zaten biraz da hayat böyledir. Şöyle bir amaç üzerine gidersin ama aslında oradaki öğrendiğin o ana amacın yanında birçok küçük küçük yeni şeyler de öğrenirsin. Ve sürecin sonunda baktığın zaman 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 o diğer öğrendiğin yan şeyler seni ana hedefinden daha çok keyiflendirebilir yani öyle bir durum var. Ben de bu yolun sonu nereye gider bilmiyorum ama bu yolculuktan çok keyif alıyorum yani bunu belirtmem lazım. Harbiden beni daha iyi bir insan yaptı çok açık net yani öyle söyleyebilirim. Hı hı.
Biraz da şeyden bahsedelim. Yani ben açıkçası kafa üstü düşünce nedir, ne yapar ve nelerden bahseder sorusunu çok duyuyorum ve bugüne kadar da çok fazla bahsedememiştik.
Hı hı.
Hatta kendi aramızda da konuşuyorduk. Ya bizi anlatan bir video çeksek mi acaba gibisinden.
Hı hı.
Belki de o bugüne kısmetmiş. Yani birazcık biz kendimizden bahsedebiliriz bence. Kimiz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, ne yapmaya çalışıyoruz, nasıl kayıtlar alıyoruz ve amacımız nedir tam olarak? Benim söyleyebileceğim şeyler var elbette ki ama Bence <laughs> sözün büyük bir çoğunluğunu Furkan hak ettiği için ben ilk sözü ona vermek istiyorum.
Yok, estağfurullah, estağfurullah. Şeyle başlayalım, isimle başlayalım. Kafa Üstü Düşünce aslında benim lisede oluşturmak istediğim bir derginin adıydı. Biz bir podcast projesi yapalım dediğimiz zaman o olası isimler üzerinde konuşuyorduk. O isimlerin arasında Kafa Üstü Düşünce de vardı. Ali gördüğü zaman "Aa, tamam ya bu çok güzel" deyip hemen kabul etti. Böylesine de şey kabul görünce ikimiz tarafından da bu ismi aldık. Kafa Üstü Düşünce aslında orada bir kelime esprisi var. Tabii ki siz onu zeki insanlarsınız. Çoktan yakaladınız. Bir kafa üstü düşünce, yani sanki böyle uçuyoruz kaçıyoruz harikaymış, böyle insanların asla düşünemediği o kafalar üstü bir şey varmış, fikir varmış gibi bir anlamı var. Bir de insan kafa üstü düştüğünde hani her şey olabilir yani, saçmalayabilir, sapıtabilir, akıllıca konuştuğunu düşünür ama aslında saçmalıyordur. Aslında ikisine de yol açan bir konu. Yani yarın bir gün biri gelse dese ki abi ne güzel konuşmuşsunuz dese, ya tabii oğlum kafa üstü düşünce diyeceğiz. Yok ama ya saçmalamışsınız derse de ne bekliyordun kafa üstü düşünce <laughs> diyeceğiz. Yani aslında orada bir küçük bir şey vardı. Kendimden bahsedebilirim belki bu noktada.
Bahsetmeden önce bir şey rica etmek istiyorum insanlardan.
Tamam.
Lütfen ve lütfen artık Google'a ya da YouTube'a kafa üstü diye başlayan bir şey yazdıktan sonra kafa üstü düştükten sonra yaşanılan travmalarla alakalı içerikler görmeyelim.
Ya evet. <laughs> Kesinlikle.
Birazcık arayın tarayın, beğenin, paylaşın, bir şeyler yapın ve en azından <laughs> ilk başta kendi içeriklerimizi ya çok aslında çok şey istemiyoruz.
Evet.
Çok küçük masum beklentiler bunlar.
Evet. Evet.
Bunu da söylemeden edemedim.
Kendimden bahsediyordum. Ben Deniz Furkan. Furkan Yağız. Soy ismini söyleyeyim mi acaba ya? Bilmiyorum. Emin olamadım ama kafa üstü düşünceden Furkan diyelim kısacası.
Furkan şaşkın, çok şaşkın bir insan ya. <laughs>
Bilmiyorum yani soy ismimi söylemem gerekiyor mu oğlum? Ben emin olamadım şu an. <laughs> Furkan, sadece Furkan. Düz Furkan. Kafa üstü düşünceden Furkan arkadaşlar.
Bana Furkan deyin.
Bana Furkan demeniz yeterli. İşte bir süredir, yaklaşık bir 4-5 yıldır Şanlıurfa'da yaşıyorum. Psikolojik danışmanım. Burada bir okulda çalışıyorum. Normalde biz Ali ile daha önce de bahsettiğimiz gibi Adana'da tanıştık. Bir süredir buradayım. İşte bu tarz olaylara tersten bakma konusunu seviyorum. Eğer zaten önceki bölümleri dinlemişseniz Ali'ye karşı çıkmak için ne taklalar attığımı az buçuk gördünüz. Evet, o kişi benim. Onun haricinde de insan kendisini nasıl tanıtır bilmiyorum. Herhalde bunları söylemek yeterli.
Seni onlar tanısınlar kardeşim. Bence de bu kadar yeterli.
Evet, aynen.
Ben de kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Ali. Soy ismimizi söylememiz gerekmiyor. O yüzden Furkan yanlış söyledi. Kesinlikle söylememesi gerekiyordu. Yani
Yıldırım.
işin esprisi, ben o kadar heyecanlı tanıtmayacağım kendimi. Düz Ali'yim yani, bu kadar. Avukatlık yapıyorum.
<laughs>
Aynı zamanda Dublin'de yaşıyorum ve burada da bir takım işlerle meşgulüm. Zaten bizle alakalı Satır aralarını bizi izleyen, bizi dinleyen insanlar zamanla keşfedecektir. Ve gerçekten bir şeyler yapma kaygısı gidiyoruz. Yani bir şeyler ortaya koyma kaygısı gidiyoruz ve hayatımızın bir kısmını, hayatımızın geri kalanını, hayatımızın bugünden geriye doğru baktığımızda gördüğümüz kısmını bir şeyler yapmamış olarak geçirmiş olmak istemiyoruz. Ya da bir şeylerle alakalı kaygı duyan o insanlar olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Çünkü çok böyle boş yaşayan, çok böyle kaygısız, düşüncesiz, fikirsiz, hiçbir şekilde temel dayanağı olmayan birçok insan yaşıyor şu an ve en azından bizim bir derdimiz olduğunun bilinmesini istiyorum. Bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. İyiye, güzele dair herhangi bir şey ortaya koymaya çalışıyoruz. Ve gerçekten de şu ana kadar güzel ilerlediğimizi düşünüyoruz. Bundan sonra da daha da güzelleşeceğine eminim. Kafa üstü düşünce olarak biz şunu yapmaya çalıştık. Hep böyle alışılmış mevzulara, alışılmış bakış açılarına biraz da böyle tersten bakarak yerine göre onları çürütmek, yerine göre bakın böyle de bir bakış açısı var diyebilmek ve bazen de bu fikirlerin çatışmasından, o müsaademe efkardan barikaya hakikat doğar denilen şey var ya, o artık dilimize geçmiş meşhur bir ifade.
Yani?
Yani fikirlerin çatışmasından hakikat doğar. Biz de burada fikirleri çatıştırmaya çalışıyoruz. Bazen mesela ben katılmadığım düşünceyi destekliyor olabilirim buralarda. Ya da Furkan da aynı şekilde sırf bana karşı çıkmak için belki de dünyanın kendine göre en alakasız şeyi savunuyor olabilir. Ya da bilmiyorum, belki de beni kandırıyor. Her zaman ayrıksı olan bir insan çünkü. Ama en nihayetinde insanların bir şeyler düşünmesini sağlamaya çalışmak istiyoruz. Açıkçası bize bakan yönüyle bu önemli bir şey ve bundan keyif alıyoruz.
Evet kesinlikle. Ama şeyde belirteyim, inanmadığım hiçbir şeyi savunamam. <laughs> Ondan dolayı.
Ben yaparım.
<laughs>
Yani vaktiyle münazara yapmışlığım var ve hiçbir şekilde inanmadığım düşünceleri bile savunmak durumunda kalıyordum münazara maçlarında.
Ya avukatsın sonuçta.
Yani burada da bazen Furkan'ı kızdırmak için tersten giriyorum ben de.
Ama her şeyi konuştuk. Bence şey de konuşmamız lazımmış gibi geliyor abi. Ya tamam görüntülü yaptık da, yapıyoruz da ya da yapacağız da <laughs> bilmiyorum. Neden? Neden abi neden? Çünkü genelde bizim burada kafa üstü düşüncede sorduğumuz sorularda tamam böyle yapıyoruz da neden diye hiç düşündük mü diyoruz hep genelde. Temel sorumuz genelde bu oluyor. Emin miyiz diye. Görüntülü yapma konusunda emin miyiz? Ya biz bunu neden yapıyoruz ya? Senin motivasyonun ne bu konuda? Ben merak ediyorum.
Benim motivasyonum Furkan diye bir arkadaş var. <laughs> Abi dedi görüntülüye geçelim. Tamam dedim yani. <laughs> Benim birazcık öyle oldu. Ama şakayı bir yana bırakacak olursak bu anlamda yorumlar da aldık.
Hı hı.
Ve bununla birlikte bu arada şey de gerçek mi bilmiyorum ama herkes böyle kendi yayınlarında diyor ya bana çok soruldu bu konu, o yüzden bununla ilgili açıklama yapmak istiyorum falan. Çok fazla soran olmadı arkadaşlar yani.
Yani en fazla 2 kişi.
<laughs> Bizde öyle şeyler yok ama hani gerçekten de samimi bir şekilde bu gibi yorumlar aldık ve biz de zaten sürekli üstüne bir şeyler katarak ilerlemek istediğimiz için dedik neden olmasın.
Hı hı.
Niçin görüntülü yayın? Çünkü daha güzel. <laughs> Bu arada <laughs> Evet, neden olmasın?
Neden olmasın?
Çünkü şimdi biraz da açıkçası bunun üzerine düşünme fırsatı yakaladım bu mevzudan sonra. İnsan görmek istiyor. İnsan kendisiyle iletişime geçen şeyle daha doğrudan kontaklar kurmak istiyor. Tamam, işitsel yönden bir şekilde bağlantı kurabiliyorsun.
Hı hı.
İmkanın olsa dokunacaksın belki, bu o kadar yakın nefesini hissedeceksin. Ama en azından bu çağda bak biz kilometrelerce uzaktayız birbirimizden ve belki de bizi dinleyen insanlar şu an dünyanın dört bir yanında olacaklar.
Hı hı.
Gerçekten istatistiklere baktığımızda şu an dahi birçok ülkeden bizi dinleyen insan var.
Evet.
Ama en nihayetinde görüntüyle bir bağ kurduğun zaman bunun ben daha kalıcı olduğuna inanıyorum. Ve insanların duygularına, insanların fikirlerine, insanların hislerine hitap ederken de görüntünle, varlığınla, silüetinle ve bir takım mimiklerinle, jestlerinle, el hareketlerinle vesaire bunu yaptığın zaman bunun daha etkili olacağı kanaatindeyim. Ve biz de bir şeyler anlatma çabası içerisindeysek neden görüntülü bir şekilde kayıt almayalım? Yani bence amacımızla doğru orantılı bir karar oldu bu.
Ya evet kesinlikle. Bir tane film vardı. Kutup Ekspresi'ydi galiba. Bir çizgi film olması lazım. Ben yıllar önce izlemiştim bir vesileyle. Okulla falan mı göstermişlerdi hatırlamıyorum. Orada çok filmin savunduğu bir düşünce vardı. Diyordu ki orada görmek inanmaktır diyordu. Aslında bir öğrenmenin mesela bu eğitim bilimlerinde geçer. Öğrenmenin kalıcılığını arttırmak için daha çok duyu organına hitap etmesi önerilir. Yani hani bir şeyi duymak o öğrenmenin kalıcılığı için bir miktar önemliyse onu aynı zamanda görmek daha da arttırır. İşte kokusunu almak ve dokunabilmek vesaire arttırır.
Kesinlikle.
Biz size bir duyu organı daha ekliyoruz aslına bakarsanız. İsterseniz yine eskisi gibi, aynen eskisi gibi şey de yapabilirsiniz. Sesli bir şekilde Spotify'dan vesaire de dinleyebilirsiniz veya YouTube hesabımıza da bir uğrayabilirsiniz. Artık böyle bir şey var.
Mutlu oluruz.
Aslında Spotify'da işte ya da ne bileyim sadece sesli kesimdeyseniz çok da bir şey değişmeyecek sizin adınıza. Sadece insanlara ikinci bir seçenek sunmak istiyoruz. Ve aslında benim için şöyle de bir özel bir sebebi de var açık konuşmak gerekirse. Bir yanılgıyı, benim kendi hayata karşı bir yanılgımı da çürütmeye çalışıyorum. Az önce de bahsettik ama podcast'te başlarken ben hep şey diyordum ya abi ya rezil olursak ya insanlar bize gülerse vesaire gibi. Aslında bu birçoğumuzda vardır yani bu düşünce. Podcast'te başladık. Kimse dinlemedi, kimse dalga geçmedi. En azından korktuğum kadar bir şey olmadı yani ve şunu gördüm. Hiçbir şey korktuğumuz kadar kötü olmuyor ve görüntülü yapmayla ilgili de tabii ki de Ali'nin de benim de çeşitli kaygılarımız var değil mi? Yani var.
Var.
Ama dedik ki hani bunu yaptığımız zaman da korktuğumuz kadar olacağını düşünmüyoruz. Ha olursa ne olur? Sileriz videoyu, en kötü <laughs> olacağı o. Zaten 100 tane takipçimiz var. Onlara biz özelden de atabiliriz isterlerse videoları. <laughs> Yani şey aslında <laughs> aynen öyle.
Premium yaparız onları.
Yani
Dinlemek isteyen ücretini ödesin, öyle dinlesin kardeşim ya.
aynen bize özelden yazsın, biz link atarız onlara olmazsa ya da.
İzlemek isteyen.
Bir şeyler yaparız yani. Hani buradaki asıl amaç biraz da hani o korktuğumuz kadar hiçbir şeyin şey olmadığını kendimize de göstermek istiyoruz. Ve bu aslında günümüz şartlarında da daha hızlı yayılmasını, bu arada bazen çok kaliteli işler çıkıyor. Şöyle baktığımız zaman yaptığımız işi de beğeniyoruz. Bu beğendiğimiz işin de daha çok insana yayılabilmesi için görüntünde olması gerektiğine dair belli başlı yorumlar, belli başlı düşünceler hasıl oldu. Ve biz de dedik ki hadi bir de öyle deneyelim, belki haklılardır diye. Aslında onun için yapıyoruz. Biraz Ali'nin yakışıklılığından faydalanacağız.
Aynen öyle. <laughs> Şimdi bizim dilimiz şişkin ve gerçekten anlatacağımız çok şey var. Önümüzdeki bölümlerde çok güzel konular konuşmayı düşünüyoruz. Bu bizim için başlangıç bölümü olsun ve sonrasında da bir şeyleri görmek üzerine yaptığımız yorumlar burada baki kalsın. Ama önümüzdeki günlerde daha böyle iç içe geçmiş konularla sizlerin karşınızda olacağız. Şimdilik eğer izin olursa Furkan'dan da kısaca vedalaşalım. Sonrasında da önümüzdeki bölümlere göz kırpalım buradan.
Takipte kalın. Alttan yorum yazmayı unutmayın. Ben falan. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bayanlar baylar. 3. sezon başladı.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Bay bay. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Hayatım boyunca böyle bir şey yapacağım aklım ucundan bile geçmezdi.
Canınız.
<laughs> Şu an sokaktayım. Tek başıma yürüyorum ve video kaydediyorum. O videolarda ben olmasam daha güzel çıkıyor. <laughs> Hiç. Hep garip gelmişti bana böyle şeyler. Şu an Furkan yüzünden bunu yapıyor. Arkada at var. At. Evet, bunu da tamamen stüdyo bulmaya gidiyorum. Evet. Ve bu videoyu da sırf Furkan böyle bir video kaydet lazım olur belki abi dediği için kaydediyorum. Yok. Teneke konteynerin içinde kayıt alıyormuşum gibi görünüyor. Şimdi işte bu podcast sevdası için katlandığım çile gerçekten. Hanımdan da azar işittik zaten. <laughs> Akşam misafirimiz var. Bana niye yardım etmiyorsun da gidiyorsun. Podcast'ın batsın falan. <laughs>